Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fermail Öğretmen. Bugün başka bir videoyla gene karşınızdayız. Şimdi kanalımızı gösteriyoruz bu şekilde. Bu videodan önce iki tane farklı video yayınladım. Canva Pro ile kanalımıza banner, yani arka bir resmi yapmıştık. Ondan sonra da YouTube ile short video, gene Canva ile short video yapmıştık. Bu şekilde yayınladık kanalımızda. Şimdi bugünkü videomuzda bilgisayarımızın RAM sağlamlığını kontrol edeceğiz. Bunun için RAMepbert diye bir program var. Burada görüyorsunuz. Şunu atalım o tarafa. Evet, burada görüyorsunuz. Bu programı kullanarak bilgisayarımızın RAM'ını kontrol edeceğiz. Ben indirdim. Siz ismini yazarak şöyle görüyorsunuz. İsmini görüyorsunuz. Google'a yazdığında her yerde bulabilirsiniz. Bu şekilde bu programı indiriyoruz bilgisayarımıza. İndirdikten sonra bilgisayarda RAM kapasitesini kontrol ediyoruz. Şu an benim bilgisayarım 4 RAM, 4 GB RAM, yani 2 artı 2 olarak 2 ve artı 2 toplam 4 GB RAM. Yani çok düşük bir RAM şeyi. Model numarasını, türünü ve seri numarasını falan vesaire buradan görebiliyoruz. Daha sonra buradan RAM bilgisini kontrol ediyoruz. Şu an kullanılanlar 2.81 GB RAM kullanıyor bilgisayarımız. Hatta programa güncelleme gelmiş, kullanmamışız. Evet. RAM kapasitesi yuva sayısı 2, geçerli bellek 4 GB, maksimum 16 GB'a kadar bilgisayarımı yükseltebiliyorum. 16'dan fazla yükseltemiyorum diye buradan da gene kontrol edebiliyoruz. Her türlü bu şekilde RAM'ımızı buradan eğer ihtiyaç halinde hani merak ederseniz RAM türüm nedir, nasıl kullanırım gibisinden buradan bilgi sahibi olabilir ve ona göre isterseniz hani diyelim merak ediyorsunuz bilgisayarım DDR3 mü veya bilgisayarımın RAM'ı DDR3 mü vesaire diye buradan baktığınızda bakın burada gösteriyor DDR3, DDR3 RAM olarak gösteriyor bize. İsterseniz buradan özellikleri PDF olarak da gene indirebilir veya görüyorsunuz butona bastık, bize aynı RAM'ı burada çıkardı. RAM aynı. Ne kadarmış? 139 TL'ymiş sıfırı. 2 GB'lık RAM 139 TL. Buradan bize Google'dan gene aynı RAM'ı bulabiliyoruz. Bunu ama biz 4 GB yazalım. Yükseltelim diye düşünüyoruz mesela. Yükseltmek istiyoruz mesela. Bunun için de buradan yazıp yüksek olarak satın alabiliriz. RAM'lar ucuz. 150-160 TL'den satın alabiliriz gibime geliyor yani bakarsak.
Evet, işlem bu kadar. Mesela diğer RAM'ı da bastık. İkinci RAM'ımıza da bakıyoruz. Alışverişe tıkladık mı? RAM'ın bu mesela benim bilgisayarımda takılı olan RAM. Şu. Bunlar. Benim bilgisayarım için bunlar şu an takılı. Siz de kendi bilgisayarınızın RAM'ını yükseltmek istiyorsanız bu programı indirip modelini öğrenebilir. O şekilde bir üst modelini de Google'dan bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.